Bakmadan geçme.
Bir zamanlar yeşillikler içinde küçük ve şirin bir köyde Elif ve Can adında iki kardeş yaşardı. Elif 10 yaşında, Can ise 7 yaşındaydı. Anne ve babalarıyla birlikte küçük, sevimli bir evde mutlu bir yaşam sürüyorlardı. Köy hayatı onların en büyük oyun alanıydı. Sabahları horozların ötüşüyle uyanır, gün boyunca tarlalarda koşar, derede oynar ve akşam olunca büyük annelerinin anlattığı masalları dinlerlerdi. Elif Can'dan büyüktü ve her zaman ona göz kulak olurdu. Onu tarlada çalışırken yanına alır, derede balık tutmayı öğretir, hatta uçurtma yapmasına yardım ederdi. Can da ablasına hayrandı. Onun söylediklerini dikkatle dinler, her işte ona yardım etmek isterdi. Bir gün anneleri onlara, "Çocuklar, yarın köy meydanında büyük bir şenlik var. Ama sadece biriniz oyuncak alabilirsiniz. Ona göre karar verin" dedi. İkisi de heyecanla birbirlerine baktılar. Oyuncak almak harika bir şeydi. Ama sadece birinin alabilecek olması ikisini de düşündürdü. Ertesi gün şenlik zamanı gelmişti. Meydan rengarenkti. Çocuklar neşeyle oyunlar oynuyor, büyükler ise yiyecekler hazırlıyordu. Can tahtadan yapılmış güzel bir at beğendi. Elif ise güzel işlemeli bir bebek gördü. Ama sadece bir oyuncak alabilecekti. Elif, Can'ın heyecanla tahta ata baktığını görünce "Sen al Can, ben zaten oyuncaklarımı seviyorum. Ama senin yeni bir oyuncağa ihtiyacın var" dedi. Can ablasının fedakarlığını görünce şaşırdı. "Ama abla sen de bebek istiyorsun. Bunu sen al. Benim oynamam çok önemli değil" dedi. Tam bu sırada yaşlı bir köy sakini onları izlediğini fark etti. Gülümseyerek yanlarına yaklaştı. Ve sizin gibi birbirine düşünen kardeşler az bulunur. Ben de sizi ödüllendirmek istiyorum dedi. Ve cebinden çıkardığı parayla ikisine de istedikleri oyuncakları aldı. Elif ve Can çok mutlu oldular. Ama onlar için en büyük hediye birbirlerine duydukları sevgiydi. Şenlikten sonra Can, Elif'e heyecanlı bir şeyler anlattı. "Abla, geçen gün tarlanın arkasında büyük bir orman gördüm. Orada çok güzel çiçekler vardı. Gel gidip keşfedelim." Elif başta tereddüt etti ama kardeşinin heyecanı görünce kabul etti. O gün birlikte ormana gittiler. Gerçekten de orada rengarenk çiçekler, kelebekler ve şırıl şırıl akan küçük bir dere vardı. Elif ve Can bu yeri keşfetmeye başladılar. Ağaçlara tırmandılar. Küçük kulübeler yapmaya çalıştılar. Hatta oraya bir salıncak kurdular. Orman onların özel oyun alanı olmuştu.
Artık her gün okuldan sonra oraya gidip oyunlar oynuyor, ağaç dallarına isimlerini kazıyorlardı. Bu orman onların en güzel anılarını biriktirdiği yer olmuştu. Ve böylece Elif ve Can'ın kardeş sevgisiyle dolu hikayesi köyde nesilden nesile anlatılan bir masala dönüştü.